OtomobilTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü test aracımız Hyundai'nin B S U V'si Hyundai BAYON. Aracımız Hyundai Bayon'un Jump paketi arkadaşlar. Jump paket tanıtımı yapıyorum şu anda. Yine aynı şekilde janttan başlayayım. Jump paket seçeneğinde on altı jant ile geliyor. Bir üstüne çıktığımız zaman Style'da ve Elite'de on yedi olarak geliyor. Öncelikle aracın, e, keskin bir tasarımı var. Hyundai i yirmideki gibi güzel. Zaten bu araç şöyle yandan bir göstereyim. Baktığınız zaman i yirminin station wagonu gibi. Yani i yirmiyi de seviyorum ama i yirmi de güzel. Şu üçgen güzel bir detay olmuş buraya. Hoş duruyor. Bagajını açtım. Bagajından direkt başlayalım. B S U V bir araca göre güzel bir bagaj hacmi var. Yükleme eşiği biraz şöyle göstereyim. Yüksek. Yani bagaj içine derin. Yine i yirmideki gibi bu araçta da altında stepne yok. Pompa solüsyon kiti var. E, Puma'daki gibi burada bir yükleme haznesi yapılsa çok daha güzel olurmuş. Yani şuralarda herhangi bir kaplama yok. Gördüğünüz gibi plastik. Plastik. Pandizotu <laughs> Pandizot'a benziyor. i yirmideki gibi değil. Bagajının üzerinden herhangi bir otomatik bagaj yok. Bu araçta normal bir şekilde açılıp kapanıyor. Şöyle geniş bir göstereyim. Arkasında L E D ince bir çizgi stop lambası, üstte üçüncü stop lambası var. Aracın geri lambası, sinyalleri ve arka sisleri de var. Bagajı bu şekilde butonla açılıyor. Tekrar yandan devam edelim. Yine Puma'daki gibi bu araçta da altta aracın etrafını çevreleyen bir plastik görüyoruz. B S U V'lerin içerisinde en ok-, en ekonomik olan araçlardan birisi bu ve Kia Stonic. Bu aracın tabi dolu versiyonları da var. Bu araçta, e, en boş olduğu için sunroof yok. Bunun dolu modelleri de mevcut. Önden baktığımız zaman Hyundai'nin bu seferki tasarımları gayet şık ve uzay aracı görünümünde ve oldukça şık yapıyor.
Görüyorsunuz farlarını ve gündüz ledini de. Yani ön panjurunu e, plastikten bir panjur yapılmış, herhangi bir krom detay yok ama bu da aracın bütününe baktığımız zaman bütününü oldukça güzelleştirmiş. Şimdi aracın içerisinde devam edelim. Aracın öncelikle şoför kapısından başlıyorum. Aracın hiçbir yerinde plastiğin yumuşağı kullanılmamış, tamamen sert malzemeler tercih edilmiş. E, farklı farklı desenler verilmiş ama hepsi dediğim gibi sert bir malzeme yapılmış. Koltukların sırt yatırması e, bu şekilde butonu kendine asılmalı. Ben bunu seviyorum. Çok çok para verdiğimiz arabalarda yani çevirmeli koltuk yatırma oluyor. Gayet sinir bozucu bu da. Yükseklik alçaklık ayarını da buradan yapıyoruz. Koltuk ileri gerisi ise yine aynı şekilde buradan yapılıyor. Evet, aracımızda bir de bilgi vereyim. Lastik basınç sensörü yandığı zaman bu tuş sayesinde lastik basınç hatasını düzeltebiliyoruz. Otomatik far var. En boş araçta dahi. dört cam otomatik var. Elektrikli yan aynalar var. Hız sabitlemesi var. Aracımızda analog bir klima var. Üst pakette, elit pakette dijital olarak geliyor. Normal ekransız bir teyip kullanılmış. i yirmiden farklı olarak bu araçta gördüğümüz gibi burada bir kol dayaması var. İleri geri sürgüsü de var. Tabii bu hemen bunu açıyoruz. Burada dar da olsa bir alan var. Kullanılabilecek bir alan var. Burada iki adet bardaklığı var. Burada eşya koyabileceğimiz bir alan. Ama tabii temassız şarj falan yok. Burada on iki volt çıkışımız, iki tarafında da U S B çıkışlarımız mevcut. Aracın torpidosunda da herhangi bir e, soğutma, ısıtma yok. Sadece böyle küçük bir torpidosu var. Yani yine ön göğüste de yumuşak bir malzemeye yer verilmemiş. Burası da tamamen sert bir malzemeden yapılmış. Sadece desenler verilmiş. E, tabii bu desenleri bu ızgaralarla birleştirmişler. Bu da oldukça güzel görünmüş. Yumuşak olmasa da görüntüsü güzel. Şimdi arka koltuğa geçiyoruz. Önce şöyle bir göstereyim. Şimdi arka koltuğuna geçiş yapalım. Aracın arka kapısına şöyle bir göz atıyoruz. Yine yumuşak bir plastik yok. Tamamen sert malzemeler. Burada bir şişe koyabileceğimiz alan, şişenin yanına başka bir şey daha koyabiliriz. Bir alan var. Şöyle göstereyim hemen. Aracın içerisi bu şekilde görünüyor. Ön koltuk benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Arka tarafta böyle bir yer var.
Şimdi geçtik böyle. Burada U S B çıkışı düşünülmüş. Bu güzel. Şimdi aracın sol arka koltuğunda oturuyorum. Şöyle göstereyim. Yani şu kadar bir alan var. Puma'daki gibi bu tavan kısmı basık değil. Aracın ortasına oturdum. Ee, biraz yükseldim tabii ama, e, bu sefer de bu kadar fark oldu. Öyle çok dar bir arkası yok. Aracın arkası da oldukça oturulabilir, seyahat edilebilir düzeyde. Arkada yüksek bir şaft tüneli yok. Bu da üç kişi arka koltukta seyahat ederken daha konforlu bir seyahat sağlıyor. Şöyle ortada oturduğum zaman, ortada oturduğum zaman yan taraftaki boşlukları göstereyim. Pandizotu içerisinden çıkartıp koltuğu da yatırdığımız zaman çok daha geniş bir iç hacme sahip oluyor bu araç. Eşya taşımanız gerektiği zaman bunu kullanabilirsiniz. Araç çalışırken sesini dinletmemiştim. Şimdi aracı çalıştırdım ve sesine geçelim. Şuradan aç. Bu ayağı indirip buraya takıyoruz. Bu sayede duruyor. Ben şimdi elimle tutayım. bir dört atmosferik bir motor. Motorumuz bayağı kirliymiş. Böyle dışından da ses bu şekilde geliyor. Bilmiyorum geliyor mu ama ses şu anda bu şekilde duyuluyor bana. İçerisinden de hemen sesine bakalım. Araç şu an çalışık durumda ve sesini dinletmek için geldim. Sesi bu şekilde. bir dört atmosferik motor, sesi bu şekilde geliyor. Şimdi ise Hyundai Bayon'un sürüş testiyle videomuza devam ediyoruz. Bu aracın öyle Ford Puma gibi, e, viraj testi konusunda herhangi bir iddiası yok. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum ki öyle yol tutuşunda da iyi bir araç değil. Sadece sizinle şimdi sıfır yüz testi, e, ses testi gibi testleri yapacağız. Şu an zaten sesi duyuyorsunuz. altmış beş kilometre hızla gidiyorum. E, gelen ses bu şekilde. İçine biraz daha yalıtım olarak kötü, e, o kadar iyi değil. Puma'da olduğu gibi. Motor bir dört atmosferik. Bu aracın bir sıfır turbo modeli de var. bir dört atmosferik olduğu için biraz güçsüz, turbonun etkisi, turbo olmamasının etkisi tabii bu.
Şimdi bir, iki, üç. yüz. Yani araç, e, motor sürekli yüksek devirlerde. Tabii atmosferik motor. Yani bu aracın çekebilmesi için de yüksek devirlerde kullanmak gerekiyor. Böyle turbolu araçtaki gibi e, düşük devirlerde gitmesini beklememiz hata olur ama e, tabii bu da e, aracından performans beklemek de yakıt tüketiminin yükselmesine neden olur. E, daha yüksek yakıt tüketimiyle karşı karşıya geliriz. Ama tabii bu araç bir dört atmosferik, bu aracı almayı düşünenler varsa tüpe çok uyumlu bir motor. Tüpe uyumlu olduğu için e, tüp taktırıp normal sıralı sistem L P G montajı yaptırıp oldukça ekonomik bir şekilde kullanabilirsiniz. Tüpe de çok uyumlu olduğunu söylüyorlar. Yani şehir içinde zaten yapabileceğimiz hız sınırlı. E, bu aracı alıp öyle alma düşüncesi olan varsa bu aracı alıp kullanılabilir yani. Öyle bir dört atmosferik diye de çok kötü bir araç değil. Şimdi Egea Cross'ta da bir dört atmosferik motor var ama o aracın bir dört atmosferiklerinde manuel vites olduğu için bu araç otomatik vites, her özelliği var. Bu aracın tabi sunrooflu olanını alırsanız daha üst sınıf bir araç sürüyormuş hissi yaşayıp e, ekonomik bir araç kullanabilirsiniz. Şu an bütün araçlar yüksek yakıyor diyebiliriz. Yani yakıt fiyatları oldukça yüksek. Bu nedenle bütün arabalar çok yakıyor. En avantajlı olanlar şehir içerisinde L P G'li araçları kullanmak olur ki e, bugün L P G ile bir araç dokuz litre on litre yaksa bile az yakmış sayabiliyoruz. Çünkü T L'ye vurduğumuz zaman az bir miktar yapıyor. Aracı da genel olarak ben seviyorum. Atmosferik motor araç. E, sert kullanması da güzel. Zevk veriyor aracın yani. E, bu araçla hızlı şekilde viraja girmeyin. Arkası anında atabilir. Çok e, tehlikeli olabilir. Yani bu aracı kullanacaksanız sakin sakin kullanın.
Genel olarak ben aracın sürüşünü de beğendim. Vitesi buradan manuel alıp manuel seçeneklerle de kullanabiliyoruz. Aşağıya doğru ittiğimiz zaman e, vites düşürüyor, yukarıya çıkardığımızda yükseliyor. Viraja geldiğimizde otomatik vitesin gücünün yetmediği yerde, yani otomatik viteste giderken aracın gücünü beğenmediniz, buradan vitesi düşürüp sollamaya çıkabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi aracı çekmemi isterseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.